Gençler hoş geldiniz. Evet, bugün yine Hot Wheels avında birlikteyiz. Bim'den aldığım Hot Wheels'lar, ikili setler. Burada da gördüğünüz gibi ikili setler. Bunları Migros'tan aldım arkadaşlar. Corvette, altmış Corvette ve Pagani. Burada da birçok araba görüyorsunuz. Bunların hepsini rafa dizeceğim arkadaşlar. Bakın rafa. Daha dizmedim ama dizeceğim. Bakın şöyle birazını dizdim. Hadi açmaya başlayalım o zaman. Şunları ilk önce şöyle. Ova. Pakete bir şey olmasın mı? Arkadaşlar siz böyle araba açarken ailenizden yardım isteyin. Evet arkadaşlar, öf, bak Ford. Bu da altmış yok. Bu da Corvette. Ford'dan Corvette. Bunları böyle alalım şöyle. Bunları da rafımıza koyacağız. Kutusu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci arabam, ikinci sete geçelim. Burada Ford'la Corvette var. Burada da Corvette var. Bu üstü açık Corvette. Bunu açalım. Allah. Allah. Açılmıyor. Arkadaşlar BİM'e geldi. Dün geldi. Bence bunu kaçırmayın. Koleksiyonerler alın. Adam böyle koleksiyonumla ilgili arabaları da çekeceğim. Bakın. Corvette. Bunu Ford'da çıkarayım. Bu da Ford arkadaşlar. Ben bu arabayı dışarılarda görüyordum. Çok güzeldi. Ve böyle ondan sonra şeylere geçelim. Bunlar da böyle kalsın burada. Evet arkadaşlar, şundan şu araba aynı bak. Bundan bu aynı, sadece renkli değişik. Bunu açmayacağım. Bunu açacağım arkadaşlar. Bu benim teyzemin hatırası. Bu arabalardan herkesin bir hatırası var. Halamın hatırası var, annemin hatırası var. Herkesin bir hatırası var arkadaşlar. Bakın bu da böyle. Şöyle göstereyim size. Bu da güzel araba ve bunu da buraya koyalım. Kutusu da bu şekilde. Arkadaşlar ben bunu Migros'tan aldım.
Abo. Açamadık lan. Açamadık arkadaşlar. Bir dakika. Kutusu gitti ama arkadaşlar bakın bu da Pagani, güzel bir araba. Ve hadi rafa koyalım bunları. Hop, şöyle. Buna Ford Jeep arkadaşlar, bir de bunun Toyota'sı var. O Toyota'yı da getiriyorum. Bakın arkadaşlar, bu da burada. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.